Selamun aleyküm gençler. Aşamalı oynuyoruz arkadaşlar. Aşamalı kasıyoruz. Artık sıkıldık. Aynı şeyleri yapmaktan biz de sıkıldık. O yüzden bugün bir aşamalı kasalım. Ne yapacağız aşamalı? Aşamalıda Crow kasmak istiyorum dostlar. Crow oynayacağım aşamalıda. Hazır verin bakalım kardeşlerim. Yeni gelenleri hesaplaşma yapak mı? Yok kanka ya. Hesaplaşma mı istiyorsun? Daha mı zaman? Yapalım. Aşamalı yapacaktık da üçlü aç o zaman. Üçleme. Hazır ver. Yok dostum, ben Crow oynayacağım. Şimdi yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileri, aboneleri unutmayın. Arkadaşlar yorumlara like atın. Abone olun. Kalp atacağım. Eklemek isteyenler ekleyebilir beni. Kulübe gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar. Herkesi bekliyorum kulübe. Herkesi bekliyorum. Ve arkadaşlar videolarımızı izlemiyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Harbiden ayıp ediyorsunuz. İzlerseniz sevinirim. Hazır verin bakalım. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın, abone olun. Arkadaşlar abone olup like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Herkesi bekliyorum kanalımıza. Abone olursanız da çok sevinirim. Hadi bakalım. Üçleme şey oynuyoruz. Hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Crow oynayacağız. Bayağı canım Crow çekti. Crow oynayacağız arkadaşlar. Bayağı iyi olacak. Haydi bakalım. Ölmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapacağız. Serice hemen böyle yapalım arkadaşlar. Hemen böyle yapalım. Devam edeceğiz hızlıca. Hemen şöyle yapalım. Öldüreceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Devam ettikten sonra öldüreceğiz arkadaşlar. Oy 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 oy. Çok feci vurduk. Ölmememiz lazım. Serice alacağız arkadaşlar. Devam edelim. Hadi bakalım. Zehir attım. Çok feci. Çok feci arkadaşlar. Öldüreceğiz. Alırsak çok iyi arkadaşlar. Ölmeyeceğiz tabii ki de. Diğerlerini öldürürsek çok iyi. Zehiri de atarız. Hemen şuraya da zehir at. Zehir at arkadaşlar. Zehir zehir zehir. Atamadım. Canımız dolsun arkadaşlar. İndireceğiz rakipleri. Şu an pusuyorum bilerek. Takım oyunu oynadığımız için. Hadi bakalım. İndireceğiz de. Oy çok iyi arkadaşlar. Aldık mı aldık. Ve beğenilir sürekli demeyeyim. Rakipleri öldüreceğiz kardeşlerim. Öldüreceğiz. Hadi nerede o arkadaş? Sürekli demeyeyim de. Hadi şurada indirelim. Oo, orada da rakip var. İndirelim kardeşim. Nereye gidiyorsun dostum?
Çok feci. İndirmemiz lazım. Hemen şöyle yapalım. Vur şunu. Vurduk. Hemen şöyle öldürdük mü öldürdük. Hemen zehir yedi. O da zehir yedi. O da zehir yedi kardeşim. O da zehir yedi. O da zehir yedi. O da zehir yedi dostum. Hayır be. İkinci oldum. Harbiden iyi oynadım. Harbiden ikinci olduk. Ve 500 daha puan aldık. Ve Star Hediyesi sağ, sol, takipçilerim için, abonelerim için. Aga be. Şanslısınız acı ya. Güzel bir şey çıksa şaşardım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ne zaman yayınlarsın demiş. Hocam. Yarın. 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 Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam, izleyeceğim. <laughs> İzleyeceğim. <laughs> Harbiden hazır verin de oynayalım. Hazır kaçta, saat 1 gibi filan. Saat 1 gibi, saat 1 gibi filan. <laughs> Hazır verin arkadaşlar, devam edelim. Ver hazırı hocam. Tamamdır. Ver hazırı. Ver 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 hazırı. <laughs> Harbiden çok makaralar ya. Harbiden gülme krizine girdim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeden serice alacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Öldürelim. Öldürdükten sonra alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Serice devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. İndireceğiz de. Rakipleri de öldüreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen böyle yapacağız. Böyle yapmamız lazım. Hemen böyle yapalım arkadaşlar. Hemen hemen şöyle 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 vuralım. Hayır be. Harbiden çok feci vurdu. Alsaydık harbi iyiydi. Alacağız da. Diğerini de indireceğiz arkadaşlar. Vur onu. Vur onu. Vur onu. Hadi. Hadi indirdin. Hadi be. Helal olsun. Hadi bakalım alacağız kardeşim. Ben seni nasıl alıyorum şimdi görürsünüz siz. Ulti kasmamız lazım arkadaşım. Aga be, olmaz ama var ya. Artı 4 daha kupa kazandım. Aga be. O zaman şöyle yapacağız arkadaş. Kupa kasıyoruz. En azından güzel. Şimdi bugün ne oynayalım? Juju oynayalım. Arkadaşlar Juju oynuyoruz. Juju'ya kostüm alsak çok güzel olacaktı, işte alamıyoruz. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bekliyorum YouTube'a. Tamam kardeşim, bekleyeyim YouTube'da, bekliyorum. <laughs> Hadi bakalım, hazır verin arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Like ve abone olun. Like ve abone arkadaşlar. Hazır ver bakalım. Haydi bakalım.
Hazır ver dostum. Oo arkadaşlar hesabına baksanıza. Hesaba bak. İstek atayım ben bu arkadaşa. Sırala diyor. Hesap çok iyi. Hazır versenize dostum. Hazır verin ya. 10 dakikalık video şey yaptınız. Olmaz acı bak. Hazır versenize. Hazır verin ya. Oynayalım hadi. Kim kim kim? Ya atıyorum ben çıkıyorum ya. Hazır verdiğiniz de yok. Dostum ayıp ediyorsunuz. Hemen geçerim. Şey oynayacağım. Birazcık da değişiklik olsun. Elmas kapmaca oynamak istiyorum. Birazcık da değişiklik olsun arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayalım. O adamlar direkt AFK atınca ben ne yapayım? Benim kusura bakmayın. Birazcık da elmas kapmaca, hesaplaşma, karışık bir şey oynayalım. Bugün değişik değişik oynayalım arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz. Sürekli çift hesaplaşma çektiğim için izlenmiyor. O yüzden birazcık değişik değişik modlarda oynayalım. Oy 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 hemen toplayalım. Toplayalım abi. Sende var. Hemen atıyorum şuradan ultiyi. Attım mı attım. Attıktan sonra aldık. O arkadaş da öldü. Hemen şuradan topluyorum elmaslarımı. Topladıktan sonra patlattık. Elmaslarımızı aldık. Alıyoruz hızlıca. Hadi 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 elmaslarımızı alalım. Aldık mı aldık aldık. Bir tane daha koyduk. Yaratığımızdan. Haydi bakalım elmasları alacağız arkadaşlar. Hızlıca topluyorum. 4 tane. Hemen ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca ölmeden devam edelim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hop hop hop. Alacağız da arkadaşlar. Serice devam edeceğiz. Hemen ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ölmeden hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. Hayda bak rakipler çok feci oynuyor. Haydi bakalım. Aldık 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 hemen şöyle atıyoruz. Rakibi de indirdik ve çok eğlenceli oldu. Oy elmasları nasıl topladık var ya. Elmaslar efsane topladık. Hadi bakalım. 7 oldu. Hemen şöyle yapalım. Çıldırıyor. Adam çıldırıyor. Maçı win bitirdik. Win. Win bitirdik arkadaşlar. Oy artı daha aldık. 200. Fena fena arkadaşlar. Fena oldu. Birazcık kupa kastık. Haydi bakalım arkadaşlar. Efsane oldu. Dostum hazır ver abi. Abi buradaydık. Hazır ver dostum. Hazır verecek misin? Ver de hazır. Hazır ver de oyunumuzu oynayalım hacı ya. Abi bilgisayarda sen şey yapabiliyor musun?
Ne olmuş ki bilgisayarda? Evet. Ne oldu ki? Evet kardeşim ya, bilgisayardan oynuyorum. Evet, PC'den giriyorum. Hadi hazır ver de, ver hazırı da. Haydi gitmem gerekiyor, görüşürüz. Haydi oynayalım bari. İki kişilik bir şey oynayalım. Dur. Hesaplaşma oynayalım. Haydi girelim arkadaşlar da. En azından oyunumuzu oynayacağız. Ve arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Mesela neler yaparsınız? Kitap okur musunuz? Mesela hikaye izler misiniz mesela? Hikaye filmi falan işte. Film izler misiniz mesela arkadaşlar? Neler yaparsınız? Şimdi arkadaşlar bir şey yapıyoruz mesela. Bu kupa kasmaya hazır verin. Bakalım kardeşlerim, yeni gelenleri hesaplaşma yapak mı? Yok kanka ya. Hesaplaşma mı istiyorsun? Daha mı zaman? Yapalım. Aşamalı yapacaktık da üçlü aç o zaman. Üçleme. Hazır ver. Yok dostum, ben Crow oynayacağım. Şimdi yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileri, aboneleri unutmayın. Arkadaşlar yorumlara like atın. Abone olun. Kalp atacağım. Eklemek isteyenler ekleyebilir beni. Kulübe gelmek isteyenler gelsin.